Arkadaşlar evde e, döner yapıyoruz. Etimi ben ilk önce kestim, ince ince hazırladım. E, şimdi marinesini hazırlıyorum. Onun için de üç dört yemek kaşığı yoğurt koydum. Üzerine bir tatlı kaşığı kekik, e, yarım çay pardon yarım tatlı kaşığı pul biber, tuz koydum. Ondan sonra bir yemek pardon bir çay kaşığı kadar da karabiber attım. Çok işte nasıl diyeyim, iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ veya zeytinyağı atıyoruz. Bunu karıştırıyoruz hepsini. Kimyon da atabilirsiniz. Tane kekik kullandım arkadaşlar. Eti ilk önce kabımın altına böyle bir sıraladım. Ee, sıra sıra bir et, bir sos, bir et, bir sos şeklinde yapacağız arkadaşlar. Sonra dolaba kaldıracağız. Bu şekilde marine ederseniz döneriniz çok lezzetli oluyor ve kolay pişiyor. Ramazan için de çok uygun bir menü arkadaşlar. Ben şimdi bunu sırayla yapacağım. Kapağını kapatıp dolaba kaldıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sırayla yaptım e, etimizi. Marinesini yapıp kapatacağım. Dolapta bir gece kalırsa çok güzel etiniz marine olacaktır. Arkadaşlar marine <clears throat> yaptığımız etlerimizi bu şekilde doğruyoruz. Tavamızda kızdırdım. Atıyoruz. Aygaza koyuyoruz. Arkadaşlar İskenderlik pidelerimiz bunlar. Özel satılıyor bunlar. Ee, kebaplık, işte İskenderlik olarak. Siz de bu pidelerden alıp yapabilirsiniz.
Arkadaşlar eşit bir şekilde pidelerimizi tabaklarımıza yerleştirdikten sonra etlerimizi de aynı şekilde eşit bir şekilde dağıtalım. Pidelerimizi ısıttık fırında. İlk önce görmüştünüz zaten. Şimdi de yoğurdumuzu koyalım arkadaşlar. Fazla isterseniz fazla da koyabilirsiniz e, yoğurdunuzu. Canınız nasıl isterse. Bir kaşık daha koyuyorum ben. Biz yoğurtlu severiz. Arkadaşlar şimdi sosumuzu da koyalım. İlk önce bir karıştırmak istiyorum. Hazırladım ben salçalı sosumuzu. Şöyle. Afiyet olsun arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı iftarlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar.